Şimdi yine başka taşlardan söz edeyim. Çok değerli taşlar. Hem biraz atmosfer, ortam dağılsın. Güzel görüntüler ekrana gelecek. Yakutlar, zümrütler, pırlantalar, altınlar. İstanbulluların çok iyi bildiği bir adreste bir müzede fuar açıldı. Mücevher fuarı. İndirim var. Onu da belirtelim ve fuar devam edecek. Daha dün açıldı. Paniğe gerek yok. Herkese yetecek kadar tek taş var. Üstelik çok ucuzlar. Pahalıları da var. Bir bakalım mı?
Bu ürün modernize.
Çok güzel yani. 99 TL.
Tek taşlar, pırlantalar, elmaslar. Hepsi de kapış kapış gidiyor.
Kraliçe gibi hissedebiliyorsun.
İstanbul Harbiye'deki askeri müzede mücevher outleti açıldı. Sadece 5 günlüğüne her şey %50'den başlayan indirimlerle satışa çıktı.
Evet, 99 TL'ye tek taş ürün satıyoruz altın üzerine. Uygun fiyatlı, tek taş, tek aşk, tek fiyat.
Ürünümüz mağaza fiyatımız 1 milyar 928 lira bir rakam ödeyecek. Şu anda sadece 985 lira ödüyor. Yani kazancı 942 lira bir kazancınız oluyor, avantajınız oluyor bu üründe.
Şimdi nasıl?
Şimdi güzel.
12'ye de bölüyorlarmış.
Aa, iyi, o da iyi, o da iyi bir avantaj. Kendime hem de yeni yıl hediyesi de olacak.
Fırsat büyük olunca kimi eşine, sevgilisine, çocuğuna yeni yıl hediyesi almak, kimi de kendini mutlu etmek için oradaydı.
Yani altın kötü bir yatırım değil. Para olunca neden olmasın değil.
Fuarda günde 4 lira taksitle elmas setler bulmak bile mümkün. Bundan böyle bırakın pırlantayı, elmasım yok diye bile üzülmeyeceksiniz. Çünkü kampanyalar başladı. Günde 4 liraya elmas takım almak mümkün. Yanılmıyorum değil mi? Doğru söylüyorum.
Çok doğru söylediniz.
Ama nasıl olacak? Kaç yıl ödeyeceğim günde 4 liradan?
Tabii 12 ay taksit, üstelik taksit farkı da almıyoruz. Artık böyle pırlantanın, elmasın ulaşılmaz olma ihtimalini ortadan kaldırmış olduk.
Ama param var, ben işin ucuzuna kaçmam diyorsanız fuarda sizin için de alternatif çok.
Toplamda 150 karat yakut var. Şu görmüş olduğunuz tek parça 100 karatlık yakuttur. Dolayısıyla şu görmüş olduğunuz elmaslar da her biri birer karattır. Oldukça ağır, iddialı bir üründür. 500 binden yarıya indirdiğimiz bir fiyattır. 250 bine verebileceğimiz bir üründür.
5 dakikalık da olsa sultanlık sultanlıktır.
Abartı biraz.
Fiyatını duydunuz mu?
Tahmin herhalde ne kadar? Hayır, 20, 30, 40.
500 bin liraymış. Fuar için 250 bin liraya düşmüş. Paranız olsa alır mısınız?
Yok. Almam.
Eşiniz alsa, hediye olsa?
Kabul ederim. <laughs> Tabii ki o kadar parayı üzerinde taşımak da çok büyük risktir yani. Bir de koruma tutması lazım.
Hediye eder.